Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın sevgili herkes. Bugün kalktım e, full enerjiyle. Böyle benim ruh halimin dengesizliği ne olacak arkadaşlar? Dün böyle sabah bir moralim bozuktu, bir, bir şeyler falan filan oldu. Bütün gün böyle şeydim. Ondan sonra bugün full enerji. Gerçekten bu duygu değişikliğim, aa, beni öldürecek. Neyse şey hatırladım. Annem aradı sabah, işte dedi ne yapıyorsun falan filan. Dedim ki bir planım yok. Senin ne planın var? İşte bir yerlere gitmem lazım. Neyse dedik şey gidelim. Ee, Karaca açılmış. Dur zili açış yapayım. Ee, Tottenham Hale'a e, Karaca açılmış. Dedik ki oraya bir gidip bir şey bakalım. Annem bir e, ev hediyesi almak istiyor.
Git buradan.
Ya sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Senin evin yok. Burası senin evin değil. Ya Filiz, bakar mısınız? Konuş. Konuş kız.
Selam. Günaydın.
Filiz ringden bağlandı bize. Burada e, şey buradan gitti ama hala buranın kontrolü Asayiş Berkemal mı anne? Ha, Filiz'den soruluyor. Ring'e bağlanıyor hemen, bana diyor ki git buradan. Annem de beni aramış, diyor ki hadi çabuk gecikeceğiz yaptı bana. Ben hazırım geldim, daha hanımefendi yeni duştan çıkmış. Fatma Sultan, Fatma Sultan. Ne yapıyorsun? Hani Simba? Ee, Simboş. Simboş. Aa, ne yapıyorsun sen? Gel. Gel. Ne yapıyorsun sen? Ha? Oo. <laughs> Ne? Ne istiyorsun? İçeri mi gideceksin? Tamam dur açayım. Hadi git. Annemin de durun size neler göstereceğim. Bakayım neler. Bunu thumbnail yapayım. <laughs> Şey, şunlara bakın hele hele. Hii, dur bir saniye. Tır geldi kız, tır. Türkiye'den annemgilin bahçeden mamulleri geldi. Bunların hepsini bahçede kendileri yapıyor. Sucuk, bahçenin üzümü, pekmez haline getirip bahçenin ceviziyle organik bir şekilde sucuk yapılıyor. Cevizler burada.
Üzüm. Bahçenin üzümü. Kurutuyorlar. Ondan sonra burada ne var? Elma zannedersem bu. Bilmiyorum işte bir meyvenin kurusu. Bu ne? Bu da şeftali kurusu mu? Ya da kayısı kurusu, bilemeyeceğim. Şu da çok güzel oluyor. Bunda böyle düz, aynı böyle sucuğun malzemeleriyle pestil şeklinde cevizli yapıyorlar. Böyle düz yapıyorlar. Bu da çok güzel oluyor. Domates kurusu. Bak eminim ki daha burada olmayan çok şey vardır. Bu ne? Bu da erik kurusu zannedersem. Böyle hepsini poşetlemiş, buzluğa atacak. Dut. Arkadaşlar dut mu tut mu? Siz söyleyin. Bakın. Bahçenin dut, tut. Bazı insanlar dut diyor, bazı insanlar tut diyor. Ben bunu şey seviyorum. Bu şimdi kuru ya. Bunu birazcık böyle suda bekletince tekrardan o yaş hali gibi oluyor. Biraz daha az şekersiz hali oluyor hatta. Böyle çok seviyorum. Kuru şekli de çok güzel. Biraz suda bekletince de çok güzel oluyor. Bunu da kendi yapmış belli ama neyin pestili emin değilim. Erik pestili mi zannedersem. Kırmızılığına göre erik zannedersem. Ve badem. Dur buzluğunu bir bakalım, buzlukta ne var? Buzlukta bence bu geçen senenin tahranası. Bak orada daha şeyler de var. Neler yok ki kız, neler yok ki. Ne diyeyim ben size? Neler yok ki. Biz kızıyoruz aslında, diyoruz ki ya senede bir kere Türkiye'ye gidiyorsunuz. Köye gidince biraz bir rahatlayın, bir doğanın tadını çıkartın ama böyle şeyleri de yapmaktan zevk alıyorlar. Ve biz de yiyoruz işte böyle kışın. Hem kızıyoruz hem de geldiğinde hoşumuza gidiyor bak. <laughs> Babam duysa şimdi. Yani diyoruz ki dinlenin biraz, hani orada şey yapmayın, yormayın kendinizi. Her yaz böyleler, her yaz. Bir de inşaat, evi inşaat yaptılar. Ee, o yüzden bayağı da yoruldular bu sene. Ve bunların hepsini de yaptılar böyle. İşte bütün çocuklara dağıtıyorlar, akrabalara dağıtıyorlar. Bir tane tamam, başka yok. Sen şişkosun. Tamam mı? Sen Fatoş ablan gibi tombiş olmuşsun. Yeter. Yavaş yedin bak. Zevkini tadını çıkara çıkara yedin. Hepsini lop lop götürdün, şimdi bir daha yok. Yuttu resmen, havada yuttu ya.
Ne oldu? Hı? Hı. Şimdi de sev beni diyor. Kendini böyle yaklaştırdı bana kendini. Şimdi de sıra beni sev. Ya sen nasıl bir kedisin ya? Ha? Filiz ablan sana trick öğretmiyor mu? Böyle bir takla atamıyor musun sen? Simba. Kızlar siz asıl mamülü görün, asıl mamülü. Bakın burada ne var? Açamadım. Bu mu? Hı. Ojeli tırnaklarınla sen tarhana aç.
Hı, evet.
Köyden gelen tarhanayı. <laughs>
Hem köylü olurum hem de şehirli olurum.
Hem, hem köylü hem süslü.
Evet.
Tarhana. En sevdiğim şeylerden bir tanesi. Biz böyle yapıyoruz. Böyle haraf, Maraş tarhanasından hafif daha kalın. Ama çok da kalın değil. Böyle incecik serilip böyle kurutuluyor. Ve çok aşırı güzel oluyor. Çorbası bir de biz böyle çerez gibi yiyoruz. Çok çorba. Ben çok çorba sevmiyorum da çocuklar seviyor. Böyle çerez gibi çok seviyorum.
Bir tefter torbada. Ben niye, niye çekiyorsun böyle bu halimi ne?
Seni çekmiyorum ya, kendimi çekiyorum.
Ha.
Ya ben sizin hep böyle astrolist gibi hazır olmanızı mı bekleyeceğim çekmek için?
Evet.
Hı? Battaniye de sermişsin şuraya.
Nereye?
Milli battaniyemizi. Tarhana mı yiyeceksin Simba? Ayıp ama. Bir kedi tarhana yemez.
Niye? Köy kedisi o, köy kedisi, köy kedisi değil.
<laughs> Geç. Annem çökelek veriyor. Nurhak'tan gelen çökelek veriyor. Şeyi veriyor, mamulleri veriyor Simba'ya ya. Anne Simba mı biz mi?
He?
Simba mı biz mi?
Siz ayrı bir şeysin, ayrı bir şey. Şuna bir bak bakalım, şu sevilmez mi Allah aşkına şuna? Naz yapışına, cilve yapışına bana.
Sen benim babamın kucağında ne geziyordun dün? Bak diyor ki orayı aç, oraya gideceğim.
Seni ben yerim, seni ben yerim, seni ben yerim, seni ben yerim, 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 yerim.
Hı.
Seni ben yerim.
Ya annem bana neler diyor ya? Efendim?
Şuraya diyor, her gün yapmak lazım, çok kirleniyor.
Yani temizlik nankördür, nankördür anne. Bana diyor ki Charlie Chaplin gibi sen ne geziyorsun diyor böyle şey. Dur çekeyim. Ayakkabıyla çorap öyle diyor. Sen niye Charlie Chaplin gibi gezik, geziyorsun diyor. Bir Zara bana böyle davranıyor. Bir annem, bir de Filiz. Bu, bu ailedeki kızların bana hiç şeyi yok ya. Hep beni kas yapıyorlar.
Kızlar biz biraz sıra bekledikten sonra çay ikramımızı da aldıktan sonra bir şeye girdik, mağazaya girdik. Bayağı bir yoğunluk var, bir kalabalık var. Aa, anne şu set çok güzel değil mi?
Hangi?
Bakar mısın? Dur. Şu yemek seti aşırı güzel.
Ben sevmedim.
<laughs> Sen niye sevmedin?
Ben sevmedim.
Sana göre değil ama tam gençlere göre. Gençler şimdi bunu çok seviyorlar böyle. Ben çok beğendim. Karaca'nın bu seti. Ben şurası aslında şeyi zannettim. Altın rengi zannettim. Böyle makineye girmez diye düşündüm ama makineye girebilir bence bu. Çok güzelmiş. Böyle full seti. Ne kadarmış bu full seti? Buy one get one free diyor. Hmm. Full seti ne kadar acaba? Kız mağazanın içinde annemi kaybettim. Diyorum ki şimdi anne diye bağırsam herkes bana bakacak. Bütün Türk teyzeler burada. Ha burada.
Ben almayacağım da.
Ay şu set çok güzelmiş.
Bakayım.
Sade beyaz. Diyorum ki anne diye bağırsam şimdi herkes bana bakacak. Herkes anne burada.
He. Şey, e, şunlardan mı alayım tane?
Bakayım. He.
Şunlardan mı alayım şey? Bunlar tane satılan he.
Gold'lu mu? Şunun deseni çok şey yapamadım anne. Onlar daha güzel sanki. Göz
Güzel ama çok nazik bir şey. Evet.
şu.
Eblem.
Çok nazik bir şey.
Ama hepsi öyle anne.
He?
Ama bu, bu, bu daha çok şey olabilir. Çift.
Ne?
Şık mı olur diyorsun?
Ya bunların da şey rengi çıkıyor.
He, bunun şuraları bir yere değdikçe buraları erken kırılır ama bunu şey yapacaksın sadece e, günlük kullanmayacaksın, koyacaksın yukarıya.
Yeah. Ama hepsi öyle mam.
Misafir gelince indireceğim.
Ne zaman anne, ne zaman?
He?
Ne zaman?
Anneler öyledir.
Alıyoruz alıyoruz. Evet.
Evet, anneler öyledir.
Ben kullanıyorum valla. Ben hiç şey yapmıyorum. Böyle misafirlik falan filan ayırmıyorum. Ben sevdiğim şeyi kullanıyorum.
Öyle yapmak gerekiyor zaten. Ben de hep anneme aynısını söylüyorum.
Şunlar da çok ciciymiş ama.
Ne, ne ola bu zaman?
Bu da güzel.
He?
Şunlar da, ben bunun içindeki şu desenini pek şey yapamadım anne.
Onlar şunlarda yoktur ama herhalde.
O da öyle.
He?
O da öyle aynısı.
Yok güzel.
Kızlar şu seti çok beğendim. Benim evdekilere çok benziyor. Ama biraz daha hafifler. Güzel bence. Şu yemek servis tabağı da çok güzel. Şöyle. Baya güzel. Fiyatları göremiyorum yalnız hiçbir yerde. O yüzden fiyat bilgisi veremeyeceğim. Kızlar şu seti beğendim. Ama sanki böyle kahve için ideal aslında. Flat white için çok güzel. Ama İngiliz çayı için biraz çok küçük gibime geldi. Farklı farklı renkleri de var. Ne kadarmış? Bunda bari fiyat var mı?
Yok, bunda da fiyat yok. Şu çok hoşuma gidiyor ya. Şu çaydanlıkta. Çok güzel bu. Biraz daha büyükleri de var. Kızlar hele hele. Annemin cicilerine bakın. Şöyle tencere aldı. Aslında bu yanlış oldu. <laughs> Şöyle iki tane büyük tencere aldı. Bir tanesini küçük almamız gerekiyordu. Ama kime niyet, kime kısmet, değil mi anne? Benim de büyük tencerem yoktu. Anne dedim büyük tencerenin bir tanesini dedim bana verirsin artık. <laughs> O offer yaptı. Ben şey yapmadım. Büyük, büyüğünün bir tanesini ben alacağım. Şu büyüğü annem çünkü en büyüğü var. Benim yoktu. Ee, sonra anneme gidip bir tane küçüklerden alacağız. Bunlar da bir al bir bedava vardı. Yani bir tanesi söyleyeyim ne kadarmış. Ee, büyük tencere.
elli dokuz lira mıydı?
Ne, ha, bir, en büyüğü yetmiş dört liraymış. yetmiş beş lira pardon. yetmiş beş sterlin. Ondan sonra bir küçüğü yetmiş sterlin. Ee, ve bir tanesi indi, bir al biri bedava yaptı. Ha, otuz üç lira geri indirmiş oluyor. Aynen. Yani yarı fiyatına yapmış oluyor. Yarı yarı yapıyor. Fiyatını indirim, indirim yapıyor. E, receipt'te. Ondan sonra bir al biri bedava olmuş oluyor. Bu setten bir, e, benim vardı böyle bir setim. Benimki daha fazla parçası var ama bunlar ikili böyle. E, bunun suction'ı çok daha iyiydi. Annem kullandı bile kızlar. Ben size gösterene kadar tarhana ıslamış içinde. Ama şöyle e, şey ıslanmış tarhanayı içine koymuş hemen bana verecek diye. O da e, suction'ı çok iyi. Kapaklı böyle. Şurada altta da silikonu var. Kaymıyor bir şey yaparken. Ve şöyle de tabaklarımız. Bu da e, gelinine ev hediyesi.
Evet.
Değil mi? E, bir tane ev görmeye gidecek. Ona ev hediyesi aldık. Bu da internette yüz otuz sterlindi. Yani yüz yirmi dokuz doksan dokuzdu. E, burada ne kadar? Hangisi o? Heh, doksan dokuz sterlin. E düştü. Bak internette baktığınızda yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Bugün işte indirimler olduğu için doksan dokuza aldık. Ve burası e, çıkıyor. Temizleniyor. Ben internetten baktım. Tefal'ın aynı markası var. O, o ne kadardı anne Tefal'ın aynı markası, ben sana söyledim. yüz yetmiş lira mıydı?
yüz yetmiş mi iki yüz yetmiş mi?
iki yüz bir şeydi zannedersem. E, Tefal'ınki vardı.
Şeyde, Paris'te.
Ha ha, Curry's'de. Ama bu büyük dört, dört tane tost sığacak şekilde şunları da çıkabiliyor.
O yüzden aynen çıkarıp ta- yıkayıp takabiliyorsun.
Çıkartıp yıkayıp takabiliyorsun.
Bence gayet güzel.
Şey de, dijital herhalde, şurası dijital değil mi?
Hı hı, orası dijital.
Şeyini ayarlayabiliyorsun az veya.
Non-stick cast iron. Ama dediğim gibi bunları kullandığınızda, tost falan yaptığınızda yağlı kağıt arasına koyduğunuz zaman hiç bunları yıkamaya bile gerek kalmıyor. Böyle grill, etler falan da pişiyor. Şöyle açılıyor. Bence çok iyi.
yüz otuz pound'a mı aldık?
Hepsi birlikte iki yüz otuz dört doksan bir. Bence çok iyi. Kızlar ben size günün yarısını anlatmadım.
Saat dört buçukta çıkıyorduk.
Vay. Dört, çıkacağız ya.
Dört buçukta.
Hiç mi güvenmiyorsun sen bana ya?
Hiç sıfır. Kitleme orayı.
Hazırlanacağım ben yarım saatte.
Sadece kapat.
Tamam.
Gel.
Arkadaşım çok şık olmuş.
Teşekkür ederim. Arkadaşım da şimdi süslenecek.
İnşallah bakacağım.
O da çok güzel olacak.
Ee, sana alışverişe geldim. <laughs>
<laughs> Evet hadi gel. Olur bir şey.
Ben size diyorum bak hep arabamı tam önde buluyorum. Burası, ondan sonra şeyde burası, girişte burası.
Nereleri dolandık buraya gelmek için?
<laughs> Ama önemli olan önünde bulmak.
Onu da anlatmam lazım.
Yani on kere dolanmış olabilirim. Beni çekiyor. on kere dolanmış olabilirim. Önemli olan yun önünde buldum. Şimdi kıza ben size anlatmadım. Esra'ya girerken çekiyordum da sonra muhabbet araya girdi. Biz bu akşam Özlem arkadaşım ve Esra arkadaşım ile
Yüksel'e teşekkür ediyoruz gelmediği için.
Yüksel'in sponsorluğunda <laughs> Esra geldi. Ee, yalnız benim kafam hoş oldu kokudan. Şey, e, tiyatroya gidiyoruz. Tiyatro değil, stand-up'a gidiyoruz. Kızlar, işte dedim ya size ben yap...
Nice.
Biliyorum ya ben ne yaptığımı.
Evet. Sen biliyorsun işte.
Allah'tan saçımı düzlemedim.
Yağmur yağmasaydı keşke.
Şeye gidiyoruz, stand-up e, şova gidiyoruz. Stand-up'ta kimler vardı?
Uras. Soy ismini söyleyemiyorum.
Uras vardı. Evet, Uras'cığım var.
Öbürü neydi? Talay bir şeydi. Cemal miydi?
Talaycığım var.
Ne? Evet.
Öbür kız, kız çok tatlı. İsmini unuttum.
Evet.
Kızlar nerede? Yorum yine, I mean, yorum diyorum. Muhabbet yine yarım kaldı. Neyse biz çıktık. Ee, şu an şeydeyiz. Bir Meksikan restorantında yemek yiyeceğiz. Acayip açım. Ben bir tek çorba içtim.
Bir de Dubai çikolatası.
Sonra da Özlem. Özlem arabaya bir binmiş. Şöyle bir paket, kocaman paket Dubai çikolatası. Akşama kadar bir şey yemedim. Sadece çorba içtim ki akşam yiyeceğiz diye getirdi bana. Bir de kesmiş hepsini özel özel. Dubai çikolatası yedik yolda. Ee, şimdi de şeye gideceğiz. Şunu yine açman lazım. Yemeğimizi yiyelim.
İsmini söyleyemediğimiz ünlülerin gösterisine.
Evet, ismini söyleyemediğimiz, <laughs> hatırlamadığımız ünlülerin gösterisine gidiyoruz. Uraz, Uraz'ı biliyorum da ismini, soy ismini söyleyemiyorum.
Ben sadece Uraz diyebilirim.
Kaygı, Kaygılaroğlu, Bora Akkaş, Cihan Talay ve Özgün Bayraktar'a gidiyoruz. E, Lemonade Comedy Club'ın düzenlediği bir e, stand-up show'a gidiyoruz. Bence dördünü de çok gerçekten beğeniyorum. Özellikle Özgün Hanım'ı gerçekten çok beğeniyorum. Onun birkaç tane şeyini izlemiştim.
Böyle bileti aldık geldik işte. Aktivite olsun bize. Bize eğlence olsun. Ne yiyoruz?
Ne bulursak.
Tacos alalım ya. Tacos mu? No, nachos alalım.
Alalım tabii ki de. Bence ne bulursak onu alalım. Ortaya karışır.
Evet olur. Menüyü göstereyim size.
I've aged up. It's normal.
Sen konuş, ben müzik koyacağım üstüne. Rujun yanında mı?
Yanımda.
Hmm.
Is it nice?
It's really nice.
Kırık mırık ama yanımda.
Tamam, çünkü yemek yiyeceğiz ya, ben yanıma almadım.
She's lovely girl.
Hmm. Çekiyorum.
Bunlar partiye gidiyorlar herhalde. Şıkır şıkır.
Hmm.
Değil mi?
Burası için böyle giyinmediklerini düşünüyorum.
Kasinoya gidiyorlar. Ben çatalla yemeye çalışacağım kızlar.
It's beef taco değil mi? Çünkü et okumadım ama et bu değil mi?
Orada sanki biraz beef var. Or- orası beef, burası salsa, burası avocado.
Bu beef herhalde.
I don't have a clue.
Yeah, I had
Nice though.
Şu mu beef? Alıyorum. Hmm. Bu beef.
Sen yemek videosu çekiyorsun ya. Sana çok yakışıyor. Kimsenin
Ne yakışıyor?
Bir tane kadın var ya, yemek yerken video çekiyordu. Onun gibi güzel yemek yiyorsun.
Hmm.
Onun çok hayranı var ya.
Ve şey o TikTok'taki kız var ya.
Kadının ismini hatırlamıyorum.
Benim ağzına kürekle vurasım geliyor kızın yemek yerken ya.
Ya sen ya Yüksel söylediniz. Böyle bir sesli, böyle ya iştahlı iştahlı yiyormuş.
Hmm.
Ağzına kürekle vurasım geliyor. <laughs>
Yemeği seviyorum.
Nasıl sevmeyelim ya? Can boğazdan gelir. Ya boşuna dememişler.
Millet diyecek bu manyak mı kendi kendini çekiyor?
Yalnız dikkatini çekerim. Tuvalete gidip çıkanları çekiyorsun.
Arkada gözüküyorlar değil mi?
How do you feel? Does it not feel weird to talk to yourself?
It's okay.
Artık alıştın galiba.
Artık alıştım.
E senin normalin olmaya başlayınca you don't mind.
Ne?
Çünkü you know sometimes when I'm like watching, I think, is it Molly Mae or Zoe Ray? I can't remember.
Hmm.
But they're He's like, oh, böyle bir kalabalık alana girdiğinde they can't vlog.
Hı hı.
And I'm like, oh, but that's your job, like, surely you're used to it now.
Yeah.
But yapmıyorlar ya da diyorlar çok zorlandık ya da hemen kapatıyorlar falan.
Yeah. It does get embarrassing.
Bazen rahat olmak istiyorsun bence.
Yeah.
O anı yaşamak istiyorsun ya.
In what you say.
Hani onu iş gibi yapsan bile o anı yaşamak için bazen kapatman lazım hatları.
Mesela Molly May vlog çekiyor haftalık. Ve it's either at her house or in at thingy, in the car, and she's just talking.
Yeah, hep aynı şey. Yeah. Ama nasıl izliyoruz?
İzliyoruz.
My husband thinks I'm crazy.
Ben izlemiyorum. I don't know who you're talking about.
I don't understand like why Love Island'daki bir tane blonde bir kız vardı seneler önce.
Hmm.
But he thinks I'm mad for like watching random people that I don't know. But I'm just like, merak ya. Ya merak. Yani.
Do you know what it is as well? It's comforting because yormuyorsun kendini babe.
Aynen. Aynen.
Bir dizi izlerken mesela kendini yoruyorsun. It gets anxious.
Film izlerken şu mu bu mu öyle mi olacak böyle mi?
It gets anxious. It's, thing, it's just like I want to hear something at the background. I don't want to think about it. I don't want to think about things in my brain either.
It's
That's what it is.
Çünkü Muzaffer'le
Babe, the amount of bullshit I watch is unbelievable.
biz de Muzaffer'le hep film ya da bir, hep film izliyoruz ve hep böyle thriller.
Yeah. Yeah.
Şimdi ne olacak? Acaba şimdi mi ölecek? O mu öldü?
Senin o anxiety'nin sebebi belli.
Bu mu yaptı? I swear like artık I don't know if you know what I'm Bazı filmler o kadar aşırı geliyor ki bana.
What?
Anxiety'm gitti.
You have to do the thingy challenge. We listen, but we don't judge. Have you have you seen that recently on TikTok? Everyone's doing it.
Ben TikTok'ta değilim.
He.
Ondan görmedim.
Sen oraya bulaşsan çıkamazsın.
Bana işte Yüksel dedi ki don't get into it.
You're addictive.
Bir de çok satıyorlarmış. Çok reklamlı satışlar var.
Hmm. Mm-hmm.
Ama ben şey TikTok'tayım.
Ve ben her gördüğümü alan birisiyim.
Ben hiç öyle bir şey hissetmiyorum.
So she was like, babe, girme.
Hmm, o zaman girme.
Her as a character.
Sen, sen çok güzel bir müşterisin.
Yeah, yeah. Ben kocam da hep bana, he's like, senin gibi bir müşterim <laughs> olsa, like you are the perfect candidate for anything.
Şu anda var ya.
Like biri
Hmm.
Yetecek gibi.
Emin miyiz yeteceğine?
Sanki.
Sanki eminiz, değil mi?
Sanki bir tık.
O kadar yemek söylemişiz, şu an bana çok geliyor. Bir de şey, nachos yedik ya, it was, it was good. Nachos çok iyiydi. Ortaya karışık böyle söyledik. Her şey çok güzel gözüküyor. Ama benim en çok bunları seviyorum. Burrito.
Aynen ben de.
<laughs>